Bu gece geçtim sokağından gizlice. Sadece yanan lambanı görmek istedim. Bu gece geçtim sokağından gizlice. Sadece yanan lambanı görmek istedim. Deli deme bana güzelim. Bu gece yanan lambanın ışığıyla seviştim. Deli deme bana güzelim. Bu gece yanan lambanın ışığıyla seviştim. Yoksun ama varmışsın.
Vallahi Meltem Hanım, bu çocuklar büyüyünce dertleri de büyüyormuş. Bebekken ne güzel değil mi? Böyle park ediyorsun bir yere çocuğu. Ondan sonra da emziği veriyorsun ağzına, gıgı çıkmıyor.
Ay biliyor musun? Biz bu Emre geç konuştu diye nasıl panik olmuştuk. Ben psikoloğa bile gitmiştim.
Ha, geç konuşmuş ama şimdi de susmuyor. Baksanıza şarkıcı oldu başımıza.
Bir de karamel tatlı kokun eklenince üstüne, hayalin çok başka bu gece.